Ankara'ya baktığımızda Ankara'da hafta sonu e, belediye başkanımız, vekillerimiz, il başkanımızla birlikte gezdik. E, Atatürk Kültür Merkezi'nin olduğu alan yaklaşık yedi yüz elli bin metrekare bir alan ve atıl, yani şu an kimsenin kullanmadığı, e, haftada bir bir etkinlik yapıldığı e, ve Ankara'nın merkezinde bir alan. E, burayı da Millet Bahçesi'ne dönüştüreceğiz. Ankara'ya yakışır, Ankaralı'nın ihtiyaçlarını giderecek bir proje olacak. E, onun dışında Mogan ve Eymir Gölü'nü birbirine bağlayan ve akabinde e, İmrahor'a kadar uzanan e, bir Kanal Ankara projesi dediğimiz vadi projemiz var. Bu vadi projesinde e, yaklaşık dokuz buçuk on kilometre bir güzergah ve üç milyon metrekareyi içeriyor. E, bu Eymir'le başlayıp işte Mogan'la devam eden İmrahor'a kadar giden süreci birleştirip e, orada da Ankaralımızın e, vakit geçireceği bir alan haline gelmesi için uğraşıyoruz. Yine Eymir Gölü'nün etrafında hem düzenleme yapacağız, orayı Millet Bahçesi'ne çevirip bisiklet yolları, yürüyüş yolları yapacağız. Aynısını Gölbaşı'nda da yapacağız. Yani Gölbaşı'nın etrafında da şimdi bir dip çamuru değil, onu arttıracağız.
Şu an var ama çok yeterli değil yani.
Belediyemizle konuştuk. Biz de bakanlık olarak oraya destek veriyoruz. Ee, buradaki bisiklet yollarını, yürüyüş yollarını arttıracağız ve hafta sonu Ankaralılarımızın, bölge insanının gidebileceği bir alan haline gelecek.
Eymir Gölü bir üniversitenin özel mülkü gibi değil mi efendim?
Evet, şimdi Eymir, Mogan ve bu vadi zaten aslında birleşiyor. Eymir'de bir düzenleme yapılmış. Arkasında Mogan var. Mogan biraz atıl durumda. O Mogan'ı düzenleyeceğiz, Eymir'le bağlayacağız. Oradan da Eymir'den İmrahor'a kadar giden yaklaşık on kilometrelik alanı da düzenleyeceğiz. Dolayısıyla o güzergah böyle çok güzel, bizim böyle vakit geçirebileceğimiz, herkesin gidip eğlenebileceği, vakit geçireceği güzel bir alan haline gelecek.
Böyle şeylerde genelde hemen e, buralar daha sonra imara açılacak ve e, peşkeş çekilecek gibi şeyler oluyor. Böyle bir proje var mı?
Yaklaşım
E, bu Kanal Ankara. Çünkü Kanal İstanbul dediğimiz iki tarafında da konutların yapılacağı, yeni iş merkezinin yapılacağı bir şey düşünüyor.
Bir cazibe alanı hattı olarak düşünülüyor.
O benim anlattığım e, bu projenin içinde e, buradaki sosyal ihtiyaçları karşılayacak mescit, e, efendim e, tuvalet, tamam mı?
Evet.
Çocukların e, eğlenebileceği ufak alanlar, e, çay bahçesi, Millet Kıraathanesi'nin dışında hiçbir yapı olmayacak.
Belki çay bahçesi şu.
İmara açılmayacak yani.
Kesinlikle açılmayacak.
Bu anlamda bir e, cazibe merkezi değil. Daha çok sosyal e, tesis gibi görmemiz lazım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii. Ya biz e, efendim şöyle, yani biz şu an millet bahçelerini yaptığımız alanlar şehir merkezindeki stadyum alanları. Ve bunları,
Şehrin merkezinde nefes aldıran yeşil bir alan oluyor ki hep Avrupa'da görüp
evet ya bunlar değer olarak baktığınızda eskiden burası stadyumdu neticede. Ve bu Alanlara biz isteseydik, inşaat yapsaydık, inanın e, şehrin en önemli alanlarında çok büyük değerler elde edebilirdik.
İsteseniz çok ciddi manada
Ama ne yaptık? Cumhurbaşkanımız dedi ki bütün şehir stadyumlarının olduğu yerleri biz Millet Kıraathanesi'ne çeviriyoruz. Biz de bu talimatları Millet Bahçesi'ne çeviriyoruz.
Millet Bahçesi'ne.
Biz de bu talimatları aldık ve şu an stadyumlarını dönüştürdüğümüz hemen hemen her ildeki alanı Millet Bahçesi'ne çeviriyoruz. Dolayısıyla biz bu projeye hiçbir şekilde rant gözüyle veya imar artışı gözüyle bakmıyoruz. Bakılmasına da müsaade etmeyeceğiz.